Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte gizli geçidimi gösterme zamanı geldi arkadaşlar. Yeter artık. Gizli geçidimi gösterme vakti geldi. Evet, yanlış duymadınız, gizli geçit. Şimdi gizli geçitim. Arkadaşlar, videoya geçmeden sizden bir isteğim olacak. Kanalımıza abone olup like etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Şimdi göstereyim, az kalsın gizli geçidimi. İşte kanal ya arkadaşlar, konuşamıyorum, söylemeyeceğim ya. Evet, gizli geçitim nerede diyeceksiniz tabii ki de. Konusunu. Tabii ki de ağacın içinde. Şöyle anahtarımızı alalım. Böyle bir dakika açılsın. Tamam, açıldı. Şaka yaptım size arkadaşlar. Şey değil. Şey değil yani. Şu adı neydi ya? Arkadaşlar bugün bana bir şeyler oluyor. Ben konuşamıyorum. Ağacın içinde değil demek istiyorum. Size şöyle tanıtayım. Burası benim oturma odam. Burada televizyonu unutmuşum ben. Neyse. Bu televizyon sayılsın. Neyse, burada böyle müzik atıyorsun. Oha. Buna bu neyse katayım bari. Sesi de gelmiyor. Neyse. Burası da bizim mutfağımız arkadaşlar. Burada yemeklerimiz var. Masamız var. Koltuklarımız var. Yemek yiyorsunuz. Şöyle biraz yiyeyim. Ama şu an karnım tok, yemem. Burada böyle fırınım... Ay, bir dakika. Tamam. Burada böyle fırınlarımız falan var yemek pişirmek için. Burada musluğumuz var. Burada havlumuz var. İşte her şeyimiz var. Size aşağıdaki katı şey yapayım, tanıtayım. Burası da böyle koridor. Ben nereye gidiyorum? Şunu. Şimdi arkadaşlar bu asansör aşağıya inecek. Gördüğünüz gibi biraz hareket ediyor. Bir şey olmaz. Biz yine de korkmayalım. Çünkü bu asansör hiç bozulmaz. Gördüğünüz gibi burada tuvaletlerimiz falan var. Burada el yıkama falan var. Burada da banyo var. Burada banyo diyorsun. Oh, mis gibi. Burada havlumuz falan var. İşte her şeyimiz var. Burası da zırh odam. Zırhlarımı koyuyorum buraya. Burası da bilgisayar odam. Bilgisayar odam değil. Hani bilgisayar şeyim, yerim. Burası da böyle güzel bir televizyon gibi oldu. Ben 2 saat mod kurup televizyon katamam. Burada da böyle işte manzaralar var. Güzelleştirmek için. Sandıkların içi boş arkadaşlar.
Evet, bu gitti. Ya yeter yeter, sabahtan akşama kadar. Tut, tut. Burada tarlam var arkadaşlar. Burada böyle manzara var. Manzara işte. Burada tarlam var. Şöyle size azıcık gezeyim. Böyle gördüğünüz gibi burada böyle tarlalarım var. Mis gibi mis. Mis. Dur, az kalsın kırıyordum ya. Neyse, ben şuradan gideyim. Şöyle, tamam. Burası da bitti. Ben çok oda yapmıyorum. Şimdi üçüncü şeye gidiyoruz. Üçüncü kat, gördüğünüz gibi burada yazıyor kaçıncı kata geldiğimizi. Şimdi üçüncü kata gidiyoruz. Az kaldı, bir dakika. Üçüncü kata geldik mi? Geldik. Açıyoruz şimdi. Şimdi buralarda böyle sandıklarımız var ama boş. Sandık odam yani burası. Gördüğünüz gibi kaç tane chest var? Her büyük sandık iki tane sayılı. 1, 2, 2, 4, 6, 8, 12, bir de 10, 14, 16, 18, 20. Burada da 20 tane var. 20, 20, 40 tane sandık var toplamda. Burada da böyle büyü basılan büyü masası var. Büyü basıyorum burada böyle. Burada çalışma masası falan var. İşte her şeyimiz var. Burası sandık oda, evet söylemiştim. Şimdi arkadaşlar gizli geçitim bitti. Şimdi yukarı çıkıyorum. Gördüğünüz gibi burada 3. kattayız şimdi. Şimdi ikinci kata gidiyoruz. Neredeyiz şu anda? Şu an ikinci kata geldik. Şimdi yine basalım şuna. Gidiyoruz. Kapansana. Kapan. Heh, aferin. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Geldik. Geldik, hadi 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 geldik. Aynen aynen geldik, evet çok güzel. Şimdi yukarı çıkalım. Oo, gece olmuş. Şimdi zombiler bana saldıracak. Neyse ben neyse bir gizli geçidime geleyim. Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Bu arada arkadaşlar bunu size söylemedim. Böyle toprak oluyor. Kapattığımda da bedrock oluyor. Çok güzel. Yani kimse giremez. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup like etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Görüşürüz ve bay bay. Kendinize iyi bakın.